Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Oktan Kaan.
Ben Sebahattin.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber müthiş bir server tanışacağız arkadaşlar. Skyblock server'ı. Kaç like bekliyoruz bu videoya? Onu bir yazarsanız çok seviniriz. 500 diyen var, 200, 150 diyen var arkadaşlar. Biz de tahmini 200 like bekleyelim bence bu videoya.
Evet.
Gelir gibi. Bu arada yanımızda Onurcan var arkadaşlar.
Aynen.
Hoş geldin.
Onun kanalında bulabilirsiniz açıklamada.
Hoş buldum kanka.
Açıklama ve kartlardan ulaşabilirsiniz onun kanalına da. Şimdi isterseniz bir adamıza gidelim arkadaşlar. Orayı bir gösterelim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi adamıza geldik. Adamız bu şekilde. Burada bir tane ineğimiz var. Burada başlangıç sandığı veriyor arkadaşlar. Onu da böyle alabilirsiniz. Böyle giyinebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Klasik şeyler. Evet arkadaşlar, şimdi server'ın özel şeylerini göstereceğiz. Şuraya hemen var yazalım. Yazılmıyor la. Ha tamam. Arkadaşlar market,
Markete gel kanka.
balıkçı var. O yakında açılacakmış. Spawner market. Kasalar ve kutular. Bu ne? Yakında büyünün sağındaki ne kanka? O gözükmüyor la bizde.
Mob mob kanka. Mob kısmı var. Ya bunlar zaten yakında diyor. Hani sizler de server'a girip bilgi almak ama aktif mob falan diyor. Bak chatte yazmış.
Tamam.
Görmüşsündür.
Tüccar var arkadaşlar. Bir de bu en alttakini de göremiyoruz.
Spawn kanka.
Spawn varmış arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Hangileri? Marketimize bir ışınlanalım. Evet.
Geldik.
Markette burada bir sürü şeyler var arkadaşlar. İstediklerinizi alabilirsiniz.
Üst kat var.
Üst kata da bir gidelim bakalım oraya da. Böyle spawnerlar falan var arkadaşlar.
Evet.
Güzel yani. Şimdi
Yönetici diyor ki kanka İstop birincisine 50 kredi vereceğiz diyor. Hani gelişmek isteyen varsa burada VIP vesaire tarz şeyler almak isteyenler varsa gelsinler yani.
aynen isteyen yapabilir arkadaşlar. Hemen başka yere ışınlanalım. Nereye? Spawner markete gidelim hemen. O da buradaymış zaten.
Evet.
O da burada arkadaşlar. Burada da spawnerlar var.
Cow Spawner Pig.
Koyun.
Gardiyan,
Tavşan, tavuk.
tavuk spamları. Şimdi başka yere geçelim.
Kasalara gel.
Aynen, kasalara gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen ilk bir kasaya bakalım neler var içinde.
Event kasası.
Odun, huni, demir, elmas falan filan arkadaşlar.
Elmas, demir şeyler var.
Hemen açalım bir. Bakalım bize ne gelecek. Bize odun geldi.
Odun geldi.
O da iyi arkadaşlar. Fena değil. Şimdi oyuncu kasasını,
Klasik emek yani.
aynen arkadaşlar klasik. Bir de oyuncu kasası var. Burada da bunlar çıkabiliyor. Bunları da yani güzel. Aha, 1500 para.
Bir de para geldi 1500.
Site kasası var. Hemen onu da açalım. Buradan iyi şeyler geliyor bu arada arkadaşlar.
Burada da
Ne geldi?
50K oyun parası.
50K.
Bayağı fazla geldi bu arada. Şimdi spawner kasasında bakalım. Bunlar var. Bunu da açtık.
Buradan da zombi spawner geldi.
Bu da iyi aslında. Hepsi iyi bu arada. Vault kasası. Hemen onu da bakalım içinde neler olduğuna. Elmas falan varmış. Açtık. Elmas geldi bize de.
Elmas geldi.
Bu şekilde arkadaşlar siz de kasaları gelip buradan açabilirsiniz. Yani güzel bir server bence. Gelip oynayabilirsen açıklama kısmında şeylerini koyacağız arkadaşlar. IP'sini falan koyacağız açıklama kısmına. Tüccarda ne yapıyoruz?
Kanka burada yani takas vesaire.
Ha, takaslar gerçekleşiyormuş burada da arkadaşlar. Bakalım. <clears throat> Evet, burada görüyorsunuz. Göstereyim size. 18 coin yani bloklara coin alıyorsunuz arkadaşlar.
Kum falan veriyor. Evet.
Güzel bence. Burada da var bir tane. Tamirci diyor.
Arkada da bir tane var.
Emirhan.
Bu da böyle. Bir de şurada var. Hemen onu da bakalım. Burada da spawner falan arkadaşlar.
Spawner veriyor.
Güzel yani bu şeyde. Tüccarımız da güzel. Takas da kullanabilirsiniz. Takasları yapabilirsiniz. Hemen YouTube kitimizi alalım arkadaşlar. Şöyle YouTube kitimiz.
60'tı.
Gördüğünüz gibi bir sürü blok verildi arkadaşlar.
Altın blok. Elmas blok.
Aynen güzel ol yani. Siz de gelip yapabilirsiniz.
Kanka avcı minyon sen videosu sana atayım bak bakalım.
Avcı minyon.
Koy onu diyor kanka. Mobların yanına koy diyor. Koy yanına.
Yok, boş.
Aha.
Mavi koltuk katil arkadaşlar. Bu ne?
Küçük tane.
Küçük. Burada ne yapıyor? He,
Hepsini öldürüyor.
Aa vuruyor.
mobları kesiyor. Sonra bize de buradan mobların eşyaları geliyor herhalde.
İyi yani.
Aynen. Direkt öldürüyor kanka hazırdan.
Tek atıyor bir de.
Tek atıyor.
Oha. Tek atıyor lan.
Bekleyip atıyor.
Çok iyi bu arada.
Oha.
Bu da bayağı güzel arkadaşlar bu arada. Adamız da bu şekilde.
Aslında şey olabilir kanka. Mesela hani mob tire şeyleri var ya. Spawnerları. Onun yanına bundan bir tane koyarsın kanka.
Evet. Mesela bende zombi spawner var. Onu koydum mesela buraya.
Aynen bu buradan çıktıkça kanka bu çat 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 öldürür yani.
Aynen.
Güzel bir XP sistemi.
Bence de burada XP sistemi.
Tek atıyor zaten.
Aynen tek atıyor.
Aynen. Minyon market diyor kanka bak. Satın alacaksın herhalde. Onu yaz bakalım. Aynen.
Kanka ücretli bunlar. Gördüğün gibi bak fiyatları yazıyor zaten.
Aynen. Oduncu. Yani burada arkadaşlar özel şeyleri de alabilirsiniz.
Madenci, toplayıcı, avcı, balıkçı.
Besleyici falan. Balıkçı gibi arkadaşlar.
%50 indirim varmış sitede.
Aynen %50 indirim de varmış. Gelip alabilirsiniz buradan da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi serverımızı tanıtıp videonun sonuna gelecek.
Videonun sonuna geldik.
Serverda oynamak için de aşağıda açıklama kısmına IP'lerini koyacağız arkadaşlar.
Evet, koyacağız.
Bu videoya en az kaç like'tı?
200 like.
Aynen arkadaşlar, 200 like atmayı unutmayın.
200.
Bu arada Onurcan'ın kanalını da açıklamalardan ve kartlardan ulaşabilirsiniz. Onda abone olmayı unutmayın. O da bu tarz videolar çekiyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi videonun kapanış kısmına geçelim arkadaşlar. Artı bir like benim için demiş Bilal K. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.